Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Meral'in ürünlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bu sefer boş olmayan bir Arçelik ürünü var. Eskilerden kalma herhalde. Kaç senelik?
6 yıllık.
6 yıllık bir ürün.
Gayet güzel çalışıyor. Onu değiştirmeye içimiz el vermedi. <laughs> Performansı çok iyi olduğu için. Bu Arçelik'in Gusto serisinden. Biz alırken 160 liraya almıştık.
Hı hı.
Şimdi fiyatları 1000 lirayla biraz 1000 liranın üstünde. Ama performansı oldukça iyi. Sağlam bir ürün. Inox.
Inox olması güzel.
Evet.
Şu inox kapalı plastik.
Evet.
İçinde filtresi var. Plastik bir filtre var.
Evet.
Onun dışında
Su ısındıktan sonra.
sapları plastik. Şöyle bir kaldıralım. Alttan elektrik alıyor. Yani rahatça dönebiliyor. Bazı ürünlerde oturtman gerekebiliyor. Bu da devrilmeye sebep oluyor. Bence şu şekilde olması, direkt altında olması güzel.
Üstü de dengeli duruyor bu arada.
Üstü de dengeli duruyor. Herhangi bir sallantı yok. Hoşuma giden şu mesela. Şurada içinde ayrıca bir haricen. Bu içinde değil mi?
İçinde.
İçinde. Normal deliğin dışında
Onu yıllardır hiç
Filtresi var.
haricen bir filtre daha var.
değiştirmeye gerek.
Kireç için değil mi?
Evet, aynen.
Ve
Hiç yıllardır değiştirmedik. Geldiğinden beri kullandığımız filtresi herhangi bir şekilde sadece onu çıkarıp kolay bir şekilde çıkarıyorsunuz.
gayet sağlam diyor. Hı hı.
Oradaki tıklama şeyi var. Yıkayıp tekrar yerine yerleştirebilirsiniz.
Hiç sorunu var mı?
Hiçbir sorunu olmadı. Sadece en son dönemde tuşunda lambası biraz arıza verdi.
Çalışıyor ama lamba yanmıyor.
Evet, lamba yanmıyor ama onun için servise götürmeye değer mi? Biz şu kırmızı lamba, kırmızı ışığı yanmıyor.
Kırmızı mı yanmıyor?
Kırmızı, evet, yeşil yanıyor.
Sabit tutma yanıyor ama kırmızı tuşu lambası yanmıyor. Yani basit bir şey. Yani şuradaki lambayla ilgili muhtemelen ama çalışıyor.
Evet. Çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Bir dakikanın içinde ısıtmaya başlıyor. Hatta başladı bile.
Temizliği kolay mı?
Temizliği kolay. Uzun süre kullansanız bile eğer kireçli bir bölgede yaşamıyorsanız içi hiçbir şekilde kireç tutmaz. Biz Antalya'da yaşıyoruz. Kireç oldukça yoğun olduğu için onda da 3 ayda bir temizlememiz yeterli.
Kireç büyük problem. Sesi de yani aslında kaynamaya göre makul sayılabilir. Öyle çok yüksek bir sesi yok.
Evet, rahatsız edici bir sesi yok.
Kaynama sesi zaten oluyor ama sabit tutmada nasıl?
Sabit tutmada yani aynı ısıda seviyesini koruyabiliyor. Eğer içinde su yoksa ve unutmuşsanız kendi tuşu otomatik olarak atıyor. Hiçbir şekilde yanma riski ya da herhangi bir
Yani
Hı.
tehlike arz etmiyor.
peki yani gerçi göreceğiz az sonra, kaynama durduktan sonra sabit tutmada da ses gürültüsü o hiç olmuyor.
Hayır, ses yok. Ses yok, hiç ses olmuyor.
Hiç olmuyor. Peki aralıklı çalışarak kaynatma mı yapıyor yoksa hep sabit bir altta ısı tutarak mı?
Sabit tutabilirsiniz. Sabit tutma yeterli geldiğinde kapatabilirsiniz.
Evet.
Aynen.
Şu an kaynadı, attı. Yeşil ışık yandı.
Evet, yandı.
Evet.
Şimdi çay demliyorum.
Ses durdu.
Evet. Stabil sıcaklığı, yeşil ışık yandığı sürece aynısı da duracak.
Bazı sabit tutmalarda dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sıcaklığı belli bir seviyeden sonra tekrar kaynatarak sabit tutmaya çalışıyor.
100 dereceye çıkıyor, 70 dereceye düşüyor, 100 dereceye çıkıyor, 70'e düşüyor sürekli.
Evet. Sürekli hem elektrik sarfiyatına sebep oluyor hem gürültü oluyor. Bu şu an çok hafif, hatta duyulmayacak kadar çalıştığını anlamayacağınız kadar bir ses var.
Çok hafif bir ses var.
Bence gayet güzel. Evet, çayımızı demleyelim.
Demleyelim.
Şimdi farklı bir demleme yapacağız. Şimdi önce
Suyu koyup üstüne koyacağız.
suyu koyuyorum. Ben böyle demliyorum genelde. Böyle filtre varsa.
Ben üstüne döküyorum.
Çünkü bir miktar soğumasını sağlıyoruz. Yani soğuması derken 90 dereceye düşerse daha güzel olur çay. Doğrudan kaynar çayı dökmüyorum. Bu şekilde üstten ilave edip kapatıyoruz. Tekrar su ilave edip.
Evet.
Evet Meral. Memnun musun?
Ben üstü cam olanlardan tercih etmedim. Çünkü daha önce biz kullanmıştık.
Kırılıyor.
Ablamlar kullanmıştı. Ben kırmıştım hatta. O yüzden <laughs> kendime almadım.
Bence de kesinlikle.
6 yıldır kullanıyorum. Camlı bir ürün tercih etmedim. Ama bütün ürünlerin boş olmasına rağmen çaycım Arçelik memnun olduğum için değiştirmedim. Hatta tuşu bile bozuldu ama performansını etkilemedi. Memnunum. 10 üzerinden 9 veriyorum.
10 üzerinden 9 puan veriyoruz. Almak isteyenlere öneriyoruz. Kullanılan kişiler varsa, farklı sorunlarla karşılaşan kişiler varsa aşağıdaki yorumlarda bundan bahsedebilirler. Ya da sorularınız varsa cevaplayamadığımız, lütfen aşağıdaki yorumlara sorularınızı yazın. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız.
Şu ana kadar servise hiç götürmedim.
Hiç servise gitmemiş, onu da söyleyelim.
Hiçbir şekilde bir arıza vermedi.
Zaten servis olarak da Arçelik, yani Türkiye'deki servis kalitesi en iyi olan firmaların başında herhalde diye düşünüyoruz.
Evet.
Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Daha fazla video için kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.